Ermenistan'ın başkenti Erivan'dan herkese selamlar, günaydınlar. Videoya arkamda gördüğünüz Aziz Krikor bir katedraldir. Videoya buradan başlamak istedim. Hazırsanız Ermenistan'ın başkenti Erivan videosuna başlayalım. Ermenistan Hristiyanlığı resmi dini olarak kabul eden dünyadaki tek devletmiş.
But about the Armenian genocide, what do you think?
Kilise katedraldir yani bu. Kilise diyorum buraya.
Her şeyden habersiz videoya giriş yapıyordum. Kamera arkasında beni izleyen Ermeni tam gidecekken bana seslendi.
<laughs> Haydi gidelim.
One where from?
I'm from Turkey.
Turkey. Your nationality to Turk. So your nationality Turk.
Yes, yes, yes.
Ah, okay. But about the Armenian genocide, what do you think?
Bana soykırım hakkında ne düşündüğümü sordu. O an bu sorunun beni bir tartışmanın içine sokacağından endişelendim ve bu konuda hiçbir fikrim yok diyerek önünü kestim.
Bunun hakkında hiçbir fikrim yok.
Belki de kötü niyetle yaklaşmıştı ama ben yine de iyi niyetle cevap vermeye çalıştım.
Why don't you want to know about it?
Videoyu düzenlerken konuşmanın başından beri arkada bir kişinin hazır halde beklediğini fark ettim. Eğer bir terslik olsaydı neler olacağını düşünmek bile istemiyorum.
It is the cathedral about Armenian genocide.
Aa.
İşin ilginç yanı İngilizceyi çok iyi konuşamadığım için bu durum fazla uzamadı. Ama o bize soykırım müzesinin yolunu tarif etti ve orayı ziyaret etmemiz gerektiğini söyledi.
Go to Republic Square.
Yes.
From Republic Square to turn left and go straight, and there is the banner,
Walking.
kamurç most, and turn right.
Ha, most. Okay.
Sesimden anlaşılacağı üzere çok gerildim. Belli etmemeye çalışıyorum. Üzerimdeki gerginliği atmak için konuyu değiştirip Ermenice konuşmaya çalıştım.
İnçe daranına.
Alexana, but do you?
Alexana.
Alexan.
Alexan.
Mm-hmm.
Alexan.
But do you bana con
Immanuna. Immanuna Fuat.
Fuat?
Yes. Şurna Kalunç.
Շնորհակալություն.
First Kalunç. Yes.
We say merci. Merci to short.
Merci.
The French, we also say merci or շնորհակալություն, ha.
Thank you. Nice to meet you.
Okay, have a nice time.
Nice to meet you, Alexander.
Go,
Alexan.
Alex.
Nice to meet Alexan.
Alexan. Go bana to Garni
Garni.
and the Tsitsernakaberd complex.
Okay.
And there is also museum.
Olur.
You can go there and know about it.
Okay.
Garni.
Eyvallah.
Okay, have a nice.
Okay.
Haydi gidelim. Videoya değişik başladık ya. Adam geldi konuşmak istedi. Buraya şuraya git dedi. Yaklaşımını nasıl buldun? Sanki biraz kötü niyetle yaklaştı da sonradan baktı ki kötü niyetli değiliz.
Ama ilk soykırım anıtını falan görün demek biraz şey.
Hani orayı bir görün demek istedi. Hani gidin bakın neler yaşadık. Bir manalı bir şeyler söylemeye çalıştı ama çok konuşamadık da işte İngilizce falan yok. <laughs> Bir şekilde Google Translate ile anlaştık. Ne demiştik buraya? Aziz Krikor Katedrali. 1997 yılında yapımına başlanmış. 2001 yılında yapımı bitmiş. Toplamda 4 sene sürmüş. Aziz Krikor adına ve anısına yapılmış burası. Haydi içeri girelim. Ermenistan Hristiyanlığı resmi dini olarak kabul eden dünyadaki tek devletmiş. Ve bu gördüğünüz binalar, hani görüyorsunuz zaten çok eski bir yapısı var. Hepsi de Sovyet döneminden kalan binalar. Yeni bir yer yaptıkları zaman, yeni bir bina inşa ettikleri zaman da yapısını bozmuyorlar. Aynısını yapmaya çalışıyorlar. Aynısını yapıyorlar diyebiliriz. Haritada yani uzun zaman önce de zaten baktığımda dikkatimi çeken bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ermenistan'ın haritası şöyle direkt Azerbaycan ile Nahçıvan'ı bölmüş. Yani araya girmiş böyle. <laughs> Nahçıvan özerk bölge olarak geçiyor zaten, biliyorsunuz bunu. Özerk bir bölgedir. Ayırmış orayı. Yani araya girmiş. Ya demiş ki ne sana vermiyorum diyor orayı.
Azerbaycan'ı ayırmış haritası. Küçük bir ülke burası. Yani Ermenistan haritadan baktığınızda zaten küçük olduğunu fark edebilirsiniz. Toplam nüfusu 3 milyon 200 binlerde en son sayıma göre 2023'ün sonlarına göre 3 milyon 200 binlerdeymiş. Küçük, gayet klasik, sade bir ülke yani. Erivan. Zaten görüyorsunuz. Çok sessiz, sakin. Ekonomisi de yani gelir kaynakları ülkenin endüstri ve madenciliğe dayanmakta buranın ekonomisi. Çok turist çeken bir ülke değil. Yani neredeyse ülkede turist yok. Ama yani Sovyetler döneminden kalan binalar olmasına rağmen gerçekten çok sağlam. Yani sağlam taşlar kullanılmış. Dikkatimi de o çekti. Kalın böyle. Bunların yani dış olarak binaları eski ama içerisi lüks. Yani içerisi çok şeymiş, güzelmiş. Evin içi veya ofis. Bu gördüğünüz her binanın arka tarafı otopark ve insanların yaşadığı evler. Hani site gibi düşünün, arkası site oluyor. Bakın mesela bu yeni inşa ediliyor. Binanın mimarisi diğerleriyle aynı. Bakar mısınız? Bakın şurada kolonlar var. Burada da kolonlar var. Aynı yapıda inşa ediliyor. Ama kablolar ve şeyler, karmaşıklık, onlar insanın gözünden kaçmıyor değil. Dikkatimi çok bunlar çekti. Bakar mısınız? Hep internet ve elektrik kablolarıyla dolu.
Bakın ne kadar kalın duvarlar. Çok kalın. Yani sağlam taşlar kullanılmış. Bazalt taş kullanmış olabilirler. Ben çünkü doğuda, Van'da, evet, Van tarafında, Erzurum, Kars tarafında bazalt taşları kullanılmış. Mesela özellikle Kars. Kars'ta da bu yapıda çok binalar var. O geldi aklıma şimdi. Bazalt taşı kullanmışlar. Eğer yanlış hatırlamıyorsam bazalt taşıydı.
He goes fast. She goes slow.
She goes home. Ողջույն.
Բարև, բարև։
Bakın binalar devasa yapılmış. Yani çok büyük. Caddeleri çok geniş. Çok temiz. Asfalt, hep asfalt yani yollar. Sokak şey yok yani burada sokak yok. Hep cadde var. Ya cadde var böyle ya da dediğim gibi sitenin içerisi var. Geniş bir meydan sitenin içinde. Hani böyle evler şöyle yuvarlak. Her binanın kapı girişi var. Dışarıda da iş yerleri, ofisler falan var. Burada da bir inşaat çalışması var. Gerçekten çok büyük yapılıyor. Büyük bir meydana geldik. Burası Cumhuriyet Meydanı olarak geçiyormuş. Şu anda Gök Camisi'ne doğru gidiyoruz. Gök Camisi Ermenistan'da kalan son camiymiş.
Evet, Ermenistan'da kalan son camiye geldik. Blue Cami, yani Mavi Cami olarak da geçiyor. Çünkü kubbesi mavi olduğundan dolayı Mavi Cami de diyorlar burada. Gök Camisi ve Hüseyin Ali Camisi olarak da geçiyor. Neden Hüseyin Ali Camisi olarak geçtiğini de anlatacağım sizlere. Hüseyin Ali Han'ın idaresi altında, Hüseyin Ali Han'ın idaresi altında inşa edildiğinden dolayı Hüseyin Ali Camisi ismi veriliyormuş. 1765-1766 yılları arasında. Caminin avlusunda bir havuz var. Süs havuzu. Hemen şuradan gidelim. Sizlere orayı göstereyim. Ortadan geçip diğer tarafa geçelim. 1988 yılından önce de Azeri varmış burada. 1988 yılı ve 1991 yılları arasında Karabağ Savaşı'ndan dolayı ülkenin bütün Azeri nüfusu göç ettirildi. Caminin kubbesi beyaz. Görüyor musunuz? Çok güzel bir renkte çizilmiş. Sarı renk, yeşil ve mavi. Cami şu anda kapalı. Şey çekmişler, naylon çekmişler. Şu an günümüzde hani burada yaşayan İranlılar kullanıyor burayı. Ama herhalde restorasyon çalışması veya başka bir şeydir. Kapalı olmasının nedenini bilmiyorum ben. Bu caminin girişi. Şu diğer tarafta da bir giriş var aynı şekilde. Orada da müze tarzı herhalde sergi var. Bir sergi salonu gibi tablolar var. İçeri girip onu da göstereceğim sizlere. Erivan'da bulunan bir Azeri camisi burası. Avlunun hemen ortasında süs havuzu.
Ermenistan'da yaşayan Müslümanların ana camisiydi burası. Buradaki Müslümanlar çoğunlukla burayı kullanıyorlarmış. Bakalım içeride ne var, hemen girip çıkalım. İçerisi çok güzel kokuyor. Bugün özel bir gün mü bilmiyorum ama herhalde özel bir güne denk geldik. Bugün özel bir gün sanki. İran bayrağı. İmza günü etkinliği var galiba. Bu beyefendi herhalde yazar. Anladığım kadarıyla İran'daki camiler var böyle. İran'daki camilerin tabloları, eserleri bulunuyor. Bugün sergi var, onu anladım. Bir sergiye denk geldik. İçeride bir imza töreni var. Yazar da o gördüğünüz beyefendi yazar kendisi. Büyük ihtimalle zaten kitap imzalıyor ve bir şey not yazıyor, bir şeyler yazıyordu. Belim inanılmaz kötü. Biliyorsunuz ki soğuk almamam gerekiyor. Yani soğuk yerde durmamam gerekiyor. Ve belimin sürekli sıcak tutmam gerekiyor beli. Yani soğuk bir yerde olduğum için de yani ağrı dinmiyor. Yani sabahtan beridir yürüyorum, geziyorum. Çok ağrıyor. İnanılmaz bir ağrı. Her adımımda daha da çok ağrıyor. O yüzden adımlarımı yavaş atmak zorundayım. Ağrının artmaması için. Şu anda Ermenistan için çok önemli bir yerdeyiz, noktadayız. Birazdan buranın neden Ermenistanlar için önemli olduğunu anlatacağım. Yukarı çıkalım. Yukarıdan hem görüntüyü de göstermiş olacağım sizlere hem de önemini anlatacağım. Çağlayan Anıtı burası.
Ermenistan'da bulunan en büyük merdivenmiş. İki farklı yönde iniş çıkışlı merdiven. Hem şu sol tarafta hem de sağ tarafta var. Buraya kadar yürüdük. Allah, 2,5 kilometre yürüdük. Aslında Ermenistan, hani burası düz olduğu için Erivan yolları düz birazcık ama yokuşlar da var, etrafında evler var böyle. Bir çukurda Erivan. Her yer dümdüz, asfalt. Biraz da Kars'a benzettim ben şehrin yapısını. Çünkü Kars'ta bazalt taş kullanılmış binalarda, evlerde. Manzaraya bakın. İnsanlar genellikle bu saatte buraya geliyorlar. Bu saatte yukarı çıkıp manzaranın keyfini çıkarıyorlar. Ama hangi manzaranın? Şu anda zaten tahmin eden ve bilenler var. Hangi manzara olduğunu biliyorsunuzdur. Birazcık sis var ama olsun, yine de görünüyor. Bildiğiniz böyle dağın tepesine çıkıyoruz. Merdivenlerin arasında çeşme ve heykeller de yapmışlar. Böyle bakın 1, 2, 3. Aşağıda da 2 tane gördük. Böyle ve altında müze var. Şu an altımızda müze var. Soğuk soğuk diyorum ama ben soğuğu sıcaktan daha çok seviyorum. Sıcak olsaydı dayanamazdım da soğuk. Yine güzel ya soğuk. Bakın burada da bir tane çeşme ve heykeller yapılmış. Heykel var. En yükseğe çıkıyorum. En tepeye çıkacağım. Şimdi buranın neden çok önemli ve özel olduğunu göstereceğim. Ermeniler için çok önemli ve çok özel bir yer. Da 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 dam, Ağrı Dağı. Ağrı Dağı'nı şu anda tersten görüyoruz. Küçük Dağ ve Büyük Ağrı Dağı. Ve Erivan manzarası. Ah, kaç basamak bilmiyorum ama bayağı bir yorucu. Burası 1971 yılında yapımına başlamış. Sovyetler döneminde başlamış yapımına. 1980 yılında yarısı tamamlanmış. 2002 ve 2009 yılları arasında iş insanı Cerat tarafından yapımı tamamlanmış. Bitmiş yani 2009'da bitmiş. Geliştirmiş burayı yani bayağı Cerat, iş adamı Cerat tarafından daha da çok geliştirilip yapımı 2009 yılında bitirmiş. Şöyle.
Özellikle gün batımında geldik. Güneşin batmasını da görelim diye. Gün batımını keyfini çıkarmak için de geldik. Sis olduğundan dolayı çok görünmüyor ama açık hava ve sissiz günlerde daha da net bir şekilde görünüyor orası. Ve bir kız düştü. Evet. Kameramızda bazen böyle kazalar olabiliyor. Geçmiş olsun diyoruz. Çok kaygan biraz ya burası. Biraz da dengesiz koştu, görmedim. Şimdi daha da bir yukarı çıkıyoruz. Yukarıda büyük bir şey var, anıt var orada da. Yukarıda insanlar manzaranın keyfini çıkarıyor. Biz de yukarı çıkalım. Gün batımı, güneş battı şu an. Ama gün batımını kaçırmamış olduk. Yani ben bu halimle buraya çıktım ya, ne diyeceğimi bilmiyorum vallahi. Normalde yapmamam gereken bir şey o kadar merdiven çıkmak. Ama çantanın olmaması büyük bir avantaj. Çanta olsa hiç çıkamam. Ama çıkmaya değdi mi? Evet değdi. Hem görmüş oldum hem de sizlere göstermiş oldum. En tepeye çıktık. Sonunda. Haydi buradan da göstereyim sizlere. Ağrı Dağı. Yazın burası daha güzeldir. Yazın hem burası akşamüstü hem serindir hem böyle Ağrı Dağı'nın manzaranın keyfini çıkarmış oluyorsunuz. Ta aşağıdan buraya geldik. Oh. Videonun sonuna geldik. Bu manzaranın keyfini çıkararak sizlere veda edeceğim. Çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Camiyi gezdik, anıtları gördük. Erivan'ı yürümüş olduk. Hani hiç araç kullanmadık bugün. Neredeyse 10-15 kilometre yürüdük. Araba kullanmadık. Bir de bunun dönüşü var, 2,5 kilometre. Hostele döneceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve aşağıda hype puanı var yorumda. Sola kaydırdığınız zaman hype puanı verebilirsiniz. Tamamen ücretsiz. Kendinize iyi bakın. Buyurun. Abone olmayı unutmayın.